Selamlar, sevgiler. Bir like, bir yorum atın yaşar ve bunları yaparken abone olmayı da unutmayın diyoruz. Ve kadromuz şu anda ekranlarda. Kadromuzla hemen hızlıdan bir maça geçip bir elimizi oynayacağız ve YouTube'a yeniden dönüşümüzü bugün başlatacağız.
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Evet, hızlıdan maça geçelim. Rakibimiz karşımıza geldi. Şimdi hemen rakibin hızlıca kadrosuna bakıp maça geçeceğiz. Rakibimizin kadrosu böyle. Bizim kadromuz da böyle. Let's go maç. Arkadaşlar maç başlıyor. Takımımızı seçtik. Paslı oyunla oynayacağım. Top çevirme oyunuyla yani oynayacağım. Teknik direktörümüz Luis Araman'la başlıyoruz. Haydi Mbappe'nin vuruşuyla başlayalım. Messi verdi Rice'a. Rice aradan bıraktı Nedved'e. Nedved'den Mbappe. Mbappe'den arkaya Messi'ye. Messi. Messi aradan bıraktı Goretzka. Goretzka son anda müdahalesi Neymar'la şimdi çıkıyor rakip. Maradona. Maradona. Maradona bıraktı. Pavard. Pavard. Nedved'in önüne doğru. Nedved'den Messi'ye. Messi'den ters kanada doğru. Çok güzel bir pas Neymar'a. Neymar. Neymar'dan Mbappe'nin önüne doğru. Mbappe çekti, ilerledi. Mbappe içeri doğru baktı, kaleci son anda. Marquinhos ileri doğru bıraktı. Maradona. Maradona, Diego Armando Maradona köşeye doğru bıraktı. Lionel Messi içeri doğru döndürdü. Maldini karşılıyor. De Bruyne seken top gene Maldini. Bravo Maldini. Nedved. Nedved'den Rice'ın önüne doğru. Rice'dan Luis Diaz'ın önüne doğru. Luis Diaz içeri doğru baktı Luis ama güzel bir orta gelmedi. Şimdi Maradona ile başladı rakip. Messi. Messi. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi çevirdi içeri doğru. Nedved. Messi. Mbappe. Messi'nin önüne doğru bir pas. Messi. Abi oraya değildi ya. Nedved keser misin? Maradona. Diego Armando Maradona Neymar'ın önüne doğru bıraktı. Neymar. Neymar, Maldini girdi araya. Paolo Maldini. Şimdi Mbappe. Ferdi'nin önüne doğru saldı. Ferdi güzel bırakamadı. Arkadaşı Neymar'ın önüne. Ter Stegen. Ter Stegen ayağından açtı. Bir hata geldi Ter Stegen'den Neymar. Neymar gidiyor şimdi. Neymar Junior. Neymar içeri doğru baktı. Ter Stegen gene güzel kurtardı. Maradona'ya şimdi hızlı gelmeye çalışıyor rakip Maradona. Maradona çalımı attı Maradona. Neymar'a bıraktı. Neymar'dan pas geldi Ronaldo'ya. Ronaldo çalım atmaya çalıştı. Bastoni, arkadan gelen bir Maradona var. Maradona vurdu, Julio Cesar. Julio Cesar. Şimdi köşeye doğru bir pas geliyor. Neymar alabilecek mi? Julio Cesar'dan hata geldi.
Dakikalar 32 gösteriyor. Şimdi taç kullanacak Marquinhos'a. Marquinhos. Marquinhos ileri doğru Ronaldo'yu kullandı. Ronaldo. Abav. Bravo Maldini. Ferdi. Aradan çıkabilir miyiz? Maldini. Maldini. Maldini verdi Rice. Rice'dan Nedved'in önüne doğru hızlı bir pas. Pavel Nedved. Nedved'den de Messi'nin önüne doğru bir pas. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Çok gittim. Sol ayağımı alsaydım keşke. Mbappe. Gel Neymar. Gel Neymar. Gel, gel. Neymar'ın önüne doğru Bastoni orada şaşırdı. Neymar ortaladı. Nedved. Ter Stegen son anda müdahale etti. Maradona. Maradona Pavard kesti. Pavard şimdi gel abi oyna. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Maradona geldi aldı. Bastoni Maradona'nın uzun topuna karşılık verdi. Topu da kaptırdı. Heung-min Son Maldini güzel kesti. Defansımız sağlam. Ama golü bir türlü bulamıyoruz. İleri attı. Sıkıntı yaşıyoruz ileriye çıkmakta. Bu da top çevirmenin sıkıntılarından biri. Top çevirmeye şu anda alışmaya çalışıyorum. Çünkü yakın zamanda Zico videosunu çekeceğim. Zico'yu almayı düşünüyorum. Onun da nedeni top hızına artı bir vermesinden kaynaklı. Şimdi Mbappe aldı. Önündeki Messi'ye doğru bir pas geçirmeye çalıştı. Messi aldı şimdi. Messi, Messi, Messi. Kaçırdı Messi. Dışarı çekecektim. Bir an böyle heyecan yaptım karşı karşıya kalınca. Abi değiştir. Sağ ayaklı biri gelsin. Nedved gel. Haydi bakalım. Nedved. İçeri doğru baktı Nedved. Orta geldi. Kaleci son anda Ter Stegen kaleye doğru gitti. Biraz şut orta karışımı bir şey çekmeye çalışıyorum. Hadi Messi'ye çekelim bu sefer de. Messi içeri doğru baktı. Nedved kafayı vurabilecek mi? Pavard indirebilecek mi? Maradona indirdi Pavard. Diego Armando Maradona Messi'nin önüne doğru bıraktı. Ronaldo, Ferdi kesti, Nedved, Messi, aradan Rice, Rice'dan Luis Diaz'a, Luis Diaz, Luis Diaz, Luis Diaz çıkmaya çalışıyor. Luis Diaz'a gel abi. Luis içeri doğru baktı. Mbappe skor 1-0'a geliyor. Kylian Mbappe, işte Luis Diaz'ı bu yüzden kenara aldım. Pasları kötü ama yerin ortası olduğu için güzel ortalar çıkarabiliyor. Maradona Bastoni güzel kesti. Messi'ye doğru bir pas. Messi'den Mbappe. Mbappe'den Nedved'e. Nedved'den köşeye doğru ama Neymar kaçmadı. Maldini defansta şov yapıyor.
Heung-min Son. Maradona. Maradona sakince bekledi. Messi. Verdi Luis'e doğru. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Geçemedim bir. Maradona. Tek pas Heung-min Son'a. Heung-min Son'dan Neymar'a. Neymar'dan Maradona'ya. Maradona'dan Ronaldo'ya doğru bir pas. Paolo Maldini. Tehlikeye almayalım. Hemen uzaklaştıralım. Mbappe vurabilecek misin? Maradona. Heung-min Son. Heung-min Son Pavard. Pavard'dan kötü pas. İşte bravo Bastoni. Messi. Köşeye doğru Luis Diaz. Luis Diaz'dan abo Luis Diaz bir çalım yaparsın diye bekledim de Bastoni üstüme gelmedi. Maradona. Ronaldo Messi'den önce Ferdi Kadıoğlu aldı topu, ileri doğru çıktı Ferdi. Verdi pasını Neymar'a. Neymar. Neymar'dan hemen Nedved'in önüne doğru bir pas. Nedved koşuyor. Nedved gidiyor. Nedved'den Ferdi'ye doğru. Ferdi çalım attı. Ferdi Kadıoğlu. Skor 2-0. Ferdi Kadıoğlu atıyor. Skoru 2-0'a getiriyor. Bu da bitirici bekin en önemli özelliklerinden biri, ileri çıkması. O yüzden Ferdi Kadıoğlu orada bulunuyordu ve golünü de attı. Ronaldo, Eze. Ronaldo Eze'nin önüne doğru bıraktı Rice. Rice'den hızlı bir ileri doğru yükselttim. Neymar'dan şimdi gene Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi. Oo, Mbappe offside'da. Hakem avantaja verdi. Ter Stegen. Pavard. Bravo Pavard. Pavard'dan Luis Diaz'ın önüne doğru. Luis Diaz. Luis geldi. İçeri doğru baktı. Mbappe kontrol etmeye çalıştı. Düşündüm Mbappe'li. Rice alır mısın? Alamadın. Eze. Eze gidiyor. Kulusevski. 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 Baktı içeri doğru. Bastoni kesti. Bastoni'den pas. Ferdi'ye geçmedi. Tamam. Hızlıca oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Dakika 89 olmuş. Dakika 89, hızlıca şuradan değişiklikleri yapalım. Evet. Oyundan ayrıldı arkadaş. Evet. Oyundan ayrıldı. Evet arkadaşlar, oyundan ayrıldığı için bu maç bizi geçmedi. Hemen hızlıca ikinci maça geçelim. Arkadaşlar rakibimiz geldi. Red Wolves diye bir rakip geldi. Hemen kadromuzu görüp arkadaşın da kadrosunu göstereceğiz. Neymar yukarı bakıyor. Luis Diaz yana doğru bakıyor. Hemen şuradan bir Ambrosini'yi çekelim defans orta saha ön libero olarak ya da Rice kalsın, boş ver ya. Hiç değişiklik yapmayacağım şu an. Evet, kadromuz böyle, top çevirme oyunu oynuyoruz. Hemen rakibimizin kadrosuna da bakayım. 4-4-2 ve muhteşem bir kadro. Güzel bir para yatırılmış kadroya. Onu da görebiliyoruz. Bu arada arkadaşlar Maldini'yi Ben 5 topa çıkardım. Onun da fotoğrafını şu köşeye falan koyarım. 2 top beleş verilmişti. 3 tane de top ben açtım. 300 coins'e Maldini çıkardım. Bayağı şanslı bir açılım oldu. Zaten benim eski videolarımı izleyenler Nedved'i nasıl çıkarttığımı bilir. Eğer izlemediyseniz gidip onları da izleyebilirsiniz diyoruz. Ve maça yavaş yavaş oyun geçiyor. Bu maçı da almak istiyoruz tabii ki de ama rakibimiz güçlü. Rakibimiz Red Wolves. Arkadaş hızlı kontratak oynuyor. Bakalım maç nasıl geçecek? Hızlıca maça geçelim ve Mbappe'nin vuruşuyla maç başlıyor. Kylian Mbappe, Messi, Rice aradan bıraktı. Nedved. Nedved'den araya doğru kaçan bir Mbappe gördü. Mbappe, Cannavaro. Neymar. Rafael Leao. Bastoni şimdi çok güzel uzaklaştırdı. Luis Diaz karşılayamadı. Rafael Leao. Tamam. Top bizde. Sıkıntı yok. Güzel. Pavard bıraktı Luis'in önüne doğru. Luis Diaz. Roberto Carlos'u geçebilecek mi Luis Diaz? Luis. Luis orada gitti. O top gitti, belliydi. Maldini alır mısın? Bravo Maldini. Rice bıraktı Nedved'in önüne doğru. Nedved! Kaleci son anda Courtois. Pavel Nedved muhteşem şut çıkardı ama Courtois izin vermiyor. Courtois. Hızlıca şurada korner değişikliğimizi yapalım. Nedved'i alalım kornere. Şöyle orta şut karışımı bir şey deneyeceğim gene. Yani şut gitti bu arada. Luis Diaz'ın önünden geçti top. Çok güzel bir orta geldi ama kafacı güzel değil.
A few moments later.
Aldık? Mbappe'den Nedved'e. Nedved'den Neymar'ın önüne doğru çok güzel bir pas. Neymar'dan Cafu. Abi adamın kadro iyi ya. Eto güzel. Rice. Rice. Araya tamam, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Cafu. Cafu çıkardı. Güzel. Dakikalar 16. Skor 0-0 hala. <clears throat> Ferdi. Ferdi kullanacak. Abi yaklaş biraz. Yaklaş bana Nedved. Nedved yaklaş bana. Ferdi vur bakayım Rice'e kadar atabileceğim mi? Rice bravo. Rice'a doğru. Rice'dan araya doğru. Luis Diaz. Luis Diaz müthiş gördü Declan Rice. Müthiş gördü Declan Rice. Luis Diaz'la müthiş gol. Luis Diaz. Geldi golünü attı Makalele. Makalele Mbappe Maldini güzel kesti. Bravo Maldini. Luis Diaz. Abi Roberto Carlos. Bastoni güzel girdi araya. Neymar'ı çok kötü çıkardı. Cafu. Mbappe. Mbappe Nedved peşinden koşuyor. Mbappe içeri doğru orta açtı. Mbappe orta açabiliyor muydu ya? Julio Cesar. Ters kanada oynasaydım keşke.
Luis Diaz. Luis Diaz bir daha. Messi, Mbappe, Nedved'e doğru. Nedved dönemedi. Cafu izin vermedi Nedved'in dönmesine. Makalele, Neymar, Eto'o, Ferdi, Nedved, Ferdi. Güzel döndü. Neymar, Nedved. Nedved'den Neymar'ın önüne bir daha. Neymar gidiyor. Neymar içeri doğru kat etti. Neymar Tomori'yi gördü yanında, ortasını açtı Mbappe. Müthiş gol Mbappe Neymar'ın ortasında. Bu arada Neymar neden güzel orta açıyor diyenler için hemen söylüyorum. Neymar'a yerine ortayı çıkarttım. Şimdi Makalele yeniden başladım. Makalele, Bastoni. Bastoni bravo. Neymar alır mısın? Neymar yapma. Eto'yu kaçırma. Bravo Bastoni be. Bravo Bastoni be. Neymar. Nedved'e kötü pas Neymar'dan. Neymar. Hadi Nedved. Luis Diaz gelir alır mısın? Alamazsın. Rafael Leao. Eto'o dışarı doğru çek çek. Ferdi. Bravo Pavard. Bravo Pavard. Neymar. Neymar gidiyor. Orada güzel kazandık topu. Mbappe'nin önüne doğru kazandırdı Mbappe. Mbappe. Orada bir çalım denemek istedim de Mbappe'nin çalımları yok olduğunu unuttum. Rice güzel girdi araya. Messi kanada doğru bıraktı. Luis Diaz. Luis Diaz. Orada Makalele'yi çekti ta oraya kadar. Rice yeniden aldı. Messi'nin önüne. Messi'den Mbappe'nin önüne doğru. Mbappe kaleci. Messi Neymar'ın önüne doğru bıraktı. Neymar'dan Mbappe'nin önüne doğru ama Mbappe alamıyor. Şimdi Tomori. Tomori Luis Diaz. Luis ortasını yaptı Mbappe. Uzaklardan kafa vuruşu gelmedi. Neyse güzel. İlk yarı 2-0 gayet hoş bir ilk devre oldu. %60 top kontrolü elimizde. Neden? Bu top çevirmenin en önemli faydalarından biri. Top çevirmede hızlı kontrata göre daha iyi defans yapabiliyorsunuz. O yüzden rakibinize şut şansını daha az veriyorsunuz diyelim ve maçımıza devam edelim. Eto'o. Ferdi aldı. Sakince kalecisine döndü. Julio Cesar. Julio Cesar da Ferdi'ye döndü. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Mbappe'den hemen şöyle sıyrıldı. Nedved. Nedved alır mısın? Nedved. Çok bekledim. Çok bekledim. Mbappe. Makalele'ye doğru diğer Mbappe bu sefer araya girdi. Luis Diaz. Luis Diaz. Neymar. Oo, Bastoni bravo. Mbappe. Mbappe'ye doğru gelmedi. Rafael Leao. Leo şimdi aldı Rice. Bravo Rice. Pavard. O da kanada doğru döndü. Luis Diaz. O da Messi'ye döndü. Messi'den de Cannavaro izin vermiyor. Buradan da geçit.
Geçit yok diyor Cannavaro. Rice da defansta muhteşem şeyler yapıyor bugün. Ferdi. Makalele. Rice gene kesti. Rice boşluğu gördü Luis'in önünde. Cannavaro. Luis Diaz çok güzel sıyrıldı. Mbappe'nin önüne doğru bıraktı. Kylian Mbappe. Son anda Courtois'un ayağına takıldı Mbappe. Son anda ayağına takıldı. Mbappe şimdi Rafael Leao'ya bıraktı. Rafael Leao. Rice. Yine kesiyor Rice. Şimdi Mbappe'ye doğru Maldini'den Tomori aldı. Nedved topu kesti bu sefer de Mbappe topu geçiremedi. Tomori. Neymar. Eto'o. Aradan bırakılan top. Nedved güzel geldi aldı. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi gidiyor. Ferdi. Ferdi ile içeri doğru çok saçma bir şey yaptım. Kanattan dümdüz yürüsem belki de atak daha güzel gelişebilirdi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dakikalar 70, 2-0 öndeyiz. Tamam. Oyuncu değişikliği hızlıca girelim derken bu maçta da rakip maçı terk etti. Yine kazandık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videoluk iki maç yeter. Like'ınızı atın. Yorum yazmayı unutmayın ve en önemlisi abone olup bize destek olmayı unutmayın. Seviniriz arkadaşlar bunları yaparsanız. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.